Umre nedir? Yoğun ve yorucu iş hayatı içinde sufli dünyadan arınıp ruhumuzu dinlendirmeye ve manevi takviyeye ihtiyaç duyduğumuzda imdadımıza yetişen yerdir, zamandır, mekandır. Umre nedir? Müslümanların mübarek Mekke-i Mükerreme şehrine, müminlerin kıblesi Kabe-i Muazzama'ya Rabbimizin davetlisi olarak gidebilmektir. Umre nedir? Umre, sevgili Peygamberimizi bağrına basan gül kokulu Medine-i Münevvere'ye Efendimizin misafiri olarak gitmektir. Çağırdın, geldim ya Resulallah demektir. Umre nedir? Umre, o mübarek beldelerin tozuna yüz sürebilmektir. Umre nedir? Umre demek Kabe-i Muazzama'da bire 100.000, Medine-i Münevvere'de bire 1000 sevap, Arafat'ta tüm günahlarımızın affedilmesi demektir. Umre nedir? Umre, seccade ile bütünleşmek, kulluğun tadına varabilmektir. Umre nedir? Umre demek, ruhlar aleminde vermiş olduğumuz kulluk sözüne geldim ya Rabbim demektir. Umre nedir? Umre, beraatını alabilmek demektir. O mübarek beldeleri gönülden oraları görsem diye gözyaşı dökenlerin gitmesi demektir. Umre nedir? Umre, Allah'tan gayrı her şeyi elinin tersiyle itmektir. Umre nedir? Umre, eşinin ve çocuğunu Rabbine teslim eden Hazreti İbrahim'in duygularına ortak olup çoluğunu çocuğunu düşünmeden Allah'ın davetini icabet etmektir. Umre nedir? Umre, Hazreti Hacer anamızı o sıcakta bir sağa bir sola koşturmasının hazzını alabilmektir. Umre nedir? Umre, psikolojik sorunlarımızın aşılıp huzurlu bir hayat için dua edebilmektir. Umre nedir? Umre, selama durmak ve namazgah edinmektir makam-ı İbrahim'de. Umre nedir? Umre, Hazreti Allah'a gitmektir. Umre nedir? Umre bir dokunuştur Beytullah ile manen kucaklaşmadır. Umre nedir? Umre demek, Beytullah'ı ilk gördüğünde duaların kabul olup tüm vücudunun buz kesilip böylece Allah'ın evine muhabbetle bakmaktır. Umre nedir? Umre, Hazreti İsmail kadar saf, bebek kadar masum olmaktır.
Umre nedir? Umre demek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beni vefatımdan sonra ziyaret edenler hayatımda ziyaret etmiş gibidir. Şefaatim onlara vaciptir. Hadisi şerifine nail olabilmektir. Umre nedir? Umre gözyaşlarına yeter artık akma dedikçe coşup ırmak olup akmasıdır.